Bak oğlun ne yapıyor? Adam olmaz bundan.
Ne yapayım? Ona kral olmasını söyledim. İlla köle olmak istiyorsa ben ne yapabilirim?
Anne, Şambu'ya kostümü gerçekten çok yakışmış değil mi?
Abi.
Kardeşim, bu kıyafetler niçin?
Sen ormana giderken kardeşin burada ne yapsın abi?
Hayır kardeşim.
Hayır abi. Birlikte gideceğiz.
Oğlum, beni bırakıp gitme. Gitme oğlum, gitme. Lütfen gitme oğlum.
Vay canına Avtar, çok iyisin.
Baba, oğlun ormana gidip senin sözünü yerine getirmek zorunda.
<laughs> Bekle, benden kaçamazsın. <laughs>
Ben gidip şu kandile bir bakayım. Evet. Kandil neredeyse sönmek üzere. Acaba kayınvalidemi çağırsam mı? Ya da yağ kendim dökeyim.
Sen o kandile dokunursan kirlenir. O yüzden ondan uzak dur.
Hayır hayır. Eğer ben dökersem kayınvalidem çok kızar. En iyisi gidip onu çağırayım ben. Evet. Anne. Şey, kandilin yağı azalmış da ateş sönmek üzere. Gidelim mi?
Şimdi patlama olacak.
Aa, Tanrım!
Bu kadar yeter. Ne demek istediğini anladım. Ama benim de sözüme saygı duymak zorundasın. Annenin inancını kanıtlayabilmesi için ateş sınavından geçmesi gerek. Böylece suçlu mu yoksa masum mu olduğu anlaşılacaktır. Sınav başlasın.
Ah! Şambu!
Anne!
Ah! Ah! Mahua, git buradan! Kendini niye benim yüzümden tehlikeye atıyorsun? Sana git buradan dedim.
Merak etme anne. Ben bir şey yapacağım mutlaka. Tamam mı? Bekle. Yüce Tanrım. Yüce Tanrım.
Gidip Şambu'yu uyarmanın zamanı geldi. Ah! Ah!
Anne. Anne.
Git buradan Mahua! Git buradan!
Hayır, gidip annemi ölüme mi terk edeyim yani? Hayır, sen, sen, sen merak etme. Ben bir şey yapacağım anne.
Şambu, sen anneni buralarda gördün mü? Ne zamandır onu arıyorum ama bulamıyorum.
Hayır, annem buralardadır. Bu duman... Yangın?
Aman Tanrım. Ne, ne yapacağım şimdi?
Zavallı Mahua. Şambu şimdi seni mahvedecek işte.
Anne çık oradan hadi. Hadi çık oradan anne.
Sen de gel. Benimle gel. Mahua! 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 Mahua!
Anne!
İyi misin Mahua?
Anne sen, sen iyi misin?
Ben, ben iyiyim. Mahua orada. Mahua orada. O orada. Şambu. Şambu, Şambu bir şey yap. Şambu lütfen hadi. Şambu!
Mahua!
Şambu!
Mahua! Mahua! Mahua!
Şambu!
Ne oluyor?
Şambu! Şambu orada, orada.
Şambu abi, Şambu abi.
Tanrım, yangın nasıl çıktı?
Mahua orada anne.
Su getirin.
Abi.
Şambu nerede Şambu?
Şambu da orada anne.
Abi, abi.
Şambu.
Hey.
Biri su getirsin.
Abi, abi, abi.
Şambu oğlum. Şambu. Şambu.
Oğlum. Abi.
Ah! Mahua! Ma, ma, Mahua! Ma, Mahua ben buradayım.
Hadi hayır.
Abi, abi.
Ben buradayım. Gözlerini aç. Sana hiçbir şey olmayacak. Lütfen bir şey söyle bana. Bak ben buradayım. Gö- gözlerini aç lütfen. Hadi gidelim, hadi gidelim buradan hadi.
Rade, ben iyiyim.
Abi şu merhemi sürmemiz lazım. Yoksa yanık izi kalır.
Anne, biraz su iç.
Ama anlayamadığım bir şey var. Böyle, böyle büyük bir yangın bu evde nasıl çıktı?
Bilmiyorum anne. Ben sadece kandile yağ döküyordum. Yağ döker dökmez birden alev aldı.
Peki nasıl alev alabilir?
Bu çok tuhaf değil mi? Yağın böyle alev almaması gerekiyor. Ben bir bakayım şuna. Anne, bu bidonun içinde yağdan başka bir şey var.
Bu bidonun içinde dezenfektan var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.